İyi bakın. Görelim.
Okan Bayülgen'e Dostluk Ödülü. Okan Bayülgen, Uluslararası Lions Dernekleri tarafından verilen Malvin Jones Dostluk Ödülü'ne layık görüldü. Okan Bayülgen, görme engelliler için radyo kanalından yürüttüğü sesli kitap projesi ve yer aldığı sosyal sorumluluk çalışmalarından dolayı bu ödüle layık görüldü. Ödül törenine eşi ve kızıyla katılan Okan Bayülgen, ödülün kendisi için çok anlamlı ve önemli olduğu açıklaması yaptı.
Benim için yine önemli bir gün çünkü bu ödül söz konusu olunca benim için bir ödül. Gerek mektup, gerek plaket, gerekse rozet. Bunun için eşim ve kızım, hatta kızımın arkadaşı, biraz önce orada konuşan kızımdı. İlk defa beraber fotoğraf makinelerinin de olduğu bir yerde ilk defa beraber bulunuyoruz.